onuncu bölümde karşınızdayız arkadaşlar.
Vay be.
İyi gitmişiz ha.
İyi gittik de acaba uzun mu sürdü? Yo.
Yok be. İkinci şehirdeyiz. Bayağı görev yaptık. Yeni şeyler açıldı.
Ama oyunun tamamı ne kadar acaba?
Aslında ne olacak? Keyifli keyifli oynarız işte.
Nereye gidiyoruz? Silah alalım biraz önce.
Ne yapalım? Orayı bir bulmamız lazım ama.
Silahımız yok.
Asuka'nın oralarda diye hatırlıyorum ben.
Yardır.
Asuka'ya doğru gidelim.
Asuka git.
Ne oluyor lan? Allah Allah.
Şey hiç, oha, <laughs> gördün mü arabayı?
Ha.
Allah Allah. Yani sakin bir şehir bulamıyoruz ya.
Hakikaten ha. Kafamızı dinleyebileceğimiz yer.
Şöyle Acıbadem.
Mesela.
Başka mesela Kumkapı. Niye böyle sakin yerler bulamıyoruz? Karaköy.
Hiç.
Kafamızı dinleyebileceğimiz yerler.
Ben Kadıköy'ü severim ama mesela.
Kadıköy iyidir. Kadıköy candır. Asuka'ya gidiyoruz değil mi?
Sahil ke- kesimindeydi ya, o yüzden denizden denizden gidiyorum hani.
Bu tarafta hep C H P oy veriyordur kesin.
Sahil kesimi.
Sahil kesimi ya.
Tamam.
Aa, tamam. Tamam. Devam. Sahilden, kıyılardan devam. Evet.
Burası değil ama.
Bu abisinin mekanı burası.
Ha, yakınlardayız ya o zaman. Hop. Ha şurası işte.
Tamam.
Yakınız yakınız.
Sonra Asuka'nın oradan ha, çarşıya, çarşıya gir.
Düz karşıya gireceğiz. Ha.
kırk sekiz canla hiçbir şey yapamayız abi. Görevler artık çok haddini aştı yani. Kay abi oradan gir içeri. Tamam.
Şop.
Ha, adam evet eline koymuş gibi oldu.
La elimle koyduğum gibi oldu denizden.
Canımız yok ama onu yelekle
Şey yapacağız.
dım dım ç, dım dım ç diye ses çıktı silahlardan. Evet. Abi para çok olunca
Şundan bir parti daha alacağım ben.
insan ne harcadığını bilmiyor ya. Tamam. Güzel. Nereye gidelim? Kamil mi, Doruk mu, Recai mi?
Aa, okay.
Doruk.
Doruk.
Doruk. Kesinlikle Doruk.
Doruklarda yaşayalım. <laughs> Ben Doruklara taşınacağım ya.
Evet. Peki abi.
Doruklarda yaşamak istiyorum.
Niye Doruk dedik ki? Daha güzel bir isim bulabilirdik.
Derya
Deniz.
ve Mehtap
Daniel.
sordu dersin.
Daniel.
Daniel.
Şahan'ın bir karakteri vardı biliyor musun?
Daniel.
Daniel diye. Neydi onun? Bir tane şey vardı.
Neydi onun?
Adım yirmi dört. Neydi? Neydi ya? Adım yirmi dört değildir de. Adım Daniel. yirmi beş yaşım. Öyle bir şey vardı onun. Karakteri vardı.
Yoksa yüz yedi gol yiyen kaleci mi?
Yok o başka. yüz yedi gol yiyen tek direktör var.
Teknik.
Neyse. Doruk'a geldik. İsmini değiştiremedik. Liberator.
The Berater değil.
Günlük, günlük sporunu aksatmıyor.
First of all, let me thank you for dealing with that personal
Zenginleri.
Her şeyden önce sana teşekkür etmek isterim benim o kişisel olaylarımla ilgilendiğin için.
matter. People often
Bunu çeviremedim.
Experience has taught me that a man like you can be very loyal at the right price, but groups of men can get greedy.
Tecrübelerim bana öğretti ki senin gibi bir adam kolay bir ne? Doğru bir fiyatla.
Para karşılığında her işimi
A valued
Evet,
yaptırabilirim diyor
resource, an old
evet.
yani.
Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South American
Bir arkadaşın tutsak
Hmm.
mafia.
kalmış Kolombiyalılar.
They're trying to extort additional funds, but I don't believe in A deal is a deal, so they'll not see a penny from me.
Niye peki almışlar? Daha fazla para istiyorlarmış çünkü. Ama benim için diyor anlaşma anlaşmadır, ben bir kuruş bile fazlasını
Para.
Don't stress you, my friend.
vermem diyor.
Do what
Biz verelim oğlum, bizde para bol.
Para bol hakikaten.
Bende para çok gibi.
Hepsini silaha verdik. Kroyum ama para bende dedin.
Hayır, bende para çok gibi dedim.
Ha, pardon, ben yanlış duydum. Ne diyor abi? Kolombiyalı Kolombiyalı mafyanın araçlarını çalıyor.
Colombian car. Oo.
O sayede gizlice girebilirsin yerlerine dedi. Kolombiyalı araç hangisi?
Kolombiyalıların mahallesine mi gidelim de bakarız.
Hangisi araç? Şunu biliyor olman lazım.
Şey mi acaba o paket düşürdüğümüz vura vura?
Ha, tamam, nasıl bir arabaydı o?
Bobcat. Bobcat.
Bobcat. Tam Bobcat değil ama.
Ona benzer işte ya.
Hızlı bir şey.
Adını hatırlamadım da. Nereye gidelim?
Adını, adını ben de bilmiyorum.
Adını yaz.
Onun şey var ya, inşaat gibi bir şey vardı.
Ha.
Kırmızı bir köprü yapıyorlar oralara.
Onları Kolombiyalılar mı yapıyor?
Tabii.
Adamlar kendilerine...
Kolombiyalıların köprüsü kırmızı olur. Orada bizi ateş ediyorlardı. Demek ki Kolombiyalılar orada. Benziyor hakikaten.
O değil diyor. Jeep o.
Bence benziyordu.
Jeep o ya.
Neyse biz Kolombiyalılara gidelim. Zaten kayboldu gitti.
Zaten kaybolmuş. Tamponu da bırakmışız be.
Adam tampondan korktu, gördün mü?
Hmm.
Yazık. Namımız nasıl yürüdüyse tamponumuzdan bile korkuyorlar.
Ya. Aha burası işte. Herhalde.
Ha, buralar evet, aynen aynen aynen.
Ateş, ateşler yediğimiz yerler.
Evet, sakin yavaş gidelim de arabayı görebiliyorsak.
Şöyle bir bakayım, belki geliyordur.
Güzel bir hareket. Şanssızlık. Aman ateş etmeyin çocuklar. Aa, o değildi.
O değil.
Hadi bu mu? Yok, bu da bayağı minibüs.
Arkasındaki yok.
Arkasındaki değilmiş.
Kamyon. O da...
Böyle Bob Bobcat'e benzeyen kamyonet gibi bir şey arıyoruz arkadaşlar. Görürseniz söyleyin.
Oğlum bulanamaya getirene yüz bin lira veriyorum.
Evet, evet. O mu?
Hop.
Değilmiş. Daha sakin gidersek. Ateş ediyorlar biliyorum ama. Şimdi şu sola dönüp şuradan girersek bulacağız bak. Ben sana söyleyeyim. Şuradan evet. Şimdi göreceğiz. Bak işte orada. Ya bir işi biliyorum. Kaçırdın ama olsun.
Ha, şu.
Bence bu normal Bobcat ya. Dursana oğlum önünde.
Bence o...
E dene bakalım. Olur belki. Bin bakalım sen.
Yok değil. Kolombiyalı değil ki.
Bak bence de normal bildiğimiz Bobcat bu.
Bu değil.
Sağa doğru gidelim.
Ya demin ben gördüm, sen niye durmadın abi orada?
Ateş ediyorlardı.
Emeği yani. O olacak. Zaten ateş ettikleri yerde bulabiliyoruz bu şeyi.
Tamam bakarız şimdi. Acelemiz yok.
İyi, umarım arabada yanılmıyoruzdur.
Umarım. Aha orada işte. Şu işte.
Tamam, sakin sakin kır önüne de. Ara ben ona binmem. Önünü şey yapmışlar. Hadi hemen çabuk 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 çabuk.
Sana da araba döndürüyor.
Tamam, içinde o şapkalı. En başta bizim elemanı kurtaran adamlar, hatırlıyor musun?
Ha.
Tamam.
Uzaklaşayım diye düz bastım hemen de.
Yaşlı bir eleman varmış.
Dön, döneceğiz şimdi.
Onu kurtarın diyor. Kurtarırız.
Lips.
Silahımız. Ay.
Çok yaşa.
Eyvallah. Silahımız mevcut. Yeleğimiz mevcut. Canımız biraz az ama dikkatli olacağız artık.
Oo, arabadan dumanlar çıkıyor.
Sakin sakin gideceğiz nereye gideceksek çarpmadan. Evet. Çok uzak bir yerde mi acaba?
Zannetmiyorum. Mahalleye yakındır yani.
Belleville Park.
Ama gireceğiz de.
Devam devam. Sen yürü. O kadar da şey yapma ya. Yoksa bir göreve yirmi beş dakika ayırmış olacağız. Hoş olmaz yani.
Bize yakışmaz mı diyorsun?
Bize yakışmaz. onuncu bölüme hiç yakışmaz. Evet, bir mekana gireceğiz. Belli ki.
Hiç kesin.
Sevmediğim şeyler.
Ah oh. Ne oluyor lan?
<laughs> Peki.
Oh oh.
Gir bakalım.
Ama patlayacağız ha.
Atlamayız biz, bize bir şey olmaz. Aa. Saldır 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 saldır. Evet, ez abi. Ez, ez, ez. Bu arada ben alt yazı okuyayım sana. Bunlar o garajların için herhangi birinden bir tanesindeymiş. Evet. Kaç abi kaç. Önce kaç. Hop. Evet, orada saklan abi. Ne yapacağımızı düşünelim. Belki ki düşünmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş öldürelim. Zaman yok. O garajlardan bir tanesindeymiş eleman. Tek tek girip bakacağız herhalde. Önce şu haşeratlardan kurtulalım. Evet. Sniper çok temizmiş ya. Sağ... Ha, oradan da mı çıkıyorsunuz siz? Doğuyor musunuz? Spawn mı oluyorsunuz? Ne ayak ya? Evet. O bizi görmüyor. Sen önüne arkana yine dikkat et.
Dikkat et.
Tamam. Hangi silah seçiyorsun?
Şunu.
Tamam. Topla abi istersen. Ha, güzel. Güzel hareket.
İstersen sniper al. Ne bileyim ben. Ha, orada var bir tane. Yanlışlıkla şey öldürme ama bizim adamı.
Yok orada. Dur şöyle uzaklaşıp sniper'la vuralım.
Aynen aynen. <laughs> Bizim taktiğimiz bu. I'm going to kill you. Öyle bir şey yok. Kolunu koparacağım senin. Tamam. Başka da olabilir içinde. Konuşuyor çünkü biri. Evet. Bak yelek beş.
Az.
Bir daha vurulduk mu patır patır öleceğiz. Sen sniper'a geç.
Sniper'dayım zaten.
Hayır yani hedefi al öyle git.
Hayır o zaman şey dönüyor.
Yürümüyor mu?
Yürümüyor.
Tatsızmış. Tamam indiririz. İndiririz biz. Ah! Tamam gitti. Orada değilmiş bizimki.
Ama
Ama bizim de canımız gitti. Pek şansımız kalmadı onu söyleyeyim de.
az. Araba araba alalım bence. Bilmiyorum.
Al. Mantıklı.
Belki açılır falan ezeriz.
Umarım biniyoruzdur.
Aa orada bir şey var.
Hidden package.
Nasıl?
Boşver. Dikkat et. Harş diye dalma. Bizim adam içinde olabilir. Ha zaten
Açın. O zaman arabayı şöyle önüne koyalım. Saklanırız hemen gelip.
araba sesi duyuyorum. Güzel be. Orada mı bizimki? Değil. Orada lan.
Orada.
Kap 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 kap.
Gördüm.
Merhaba. Araba falan gelebilir, dikkat et. Gel hacı gel. Yepyeni arabamız var.
Hadi be.
Biraz acele et yalnız. Yaşına hürmetim var.
Ulan ne rahatsın be. Ne rahatsın be.
Yaşına hürmetim var. Almayayım aklını senin.
Allah'ım yarabbim ya.
Zaten sinirim tepemde. Devam et abi, sakin ol. Çok heyecanlanıyorsun ya oynarken, anlamıyorum seni.
Hayır sinir ediyorlar kardeş.
Biraz daha sakin.
Belli ki seni kaçırıyoruz yani.
<laughs> Aynen yani bu belli bir şey. Kaçırılma konusunda da tecrübelisin belli. Oraya kaçırmışlar seni.
<laughs> Oradan oraya kaçırılmışsın hayatın boyunca yani.
Sakin ol biraz. Hep senin kalbine de iyi değil. Yaşlı başlı adamsın. Sakin olacaksın. Dil altını tak atacaksın.
Ee, takacaksın.
Cloud'a güveneceksin. iCloud. <laughs> Allah kahretmesin.
Hacklemesinler bizi.
Jennifer Lawrence diyorsun.
Evet.
Evet. Oğlum bak kaza yapma, bu yaşlı adam çıkamaz arabadan. <laughs> Kalır orada.
Kafası falan kopabilir yani.
<laughs> Yani.
Bağlar zayıflamış.
Bu, bu muydu görev ya? Bu mudur yani?
Ne yaptığımızı fark ettin mi sen? Mekan bastık oğlum.
Mekan bastık valla. Sniper'la yedi tane adam öldürdük.
Ya.
yediyi şu anda salladım. Eziklerimiz var.
Kolay görevler değil bunlar.
Tamam. İn. Hacı koş koş. Ha şimdi koş tabi.
Kapıdan yine kaçırıyorlarmış.
Ben kırk bin dolar istiyorum en az.
elli. Bana elli, Umut'a kırk yani ayrı.
Aynen. Yani doksan bin dolar istiyoruz açıkçası. kırk bin tamam.
Bana yetmedi.
Güzel.
Ne yapalım, devam.
İn yap ya in. İn girdi oraya ya.
Ya hiç canımız yok, şeyimiz yok ya.
Ha o zaman evet biraz takılalım.
En azından bir kalkan alalım.
Arkadaşlar biz silah alıp burada tekrar döneceğiz. Evet arkadaşlar, silah mile almadım. Canımı da şey yapmadım. Kadir İnanır kanım tuttu. Bu şekilde gideceğim.
Yürek yiyip gelmiş.
Yürek yedim bugün. Wakagashira Wipeout. Çevirir misin?
Vaka vaka ee.
Nothing drives down real estate prices like a
Hmm, ee diyorsun.
Öyle.
good old
Gaşı ama Gashira diyor bunu.
Shakira de öyle diyordu.
apart from
Ben ben Shakira'cıyım.
Shakira, ben Gashira'cıyım. Gashira'nın o bel hareketleri, o kıvrımları, o Lübnan, Kolombiya.
far.
Kolombiya. Ha, demek ki o yüzden Kolombiya.
Oo.
Kenji'yi öldürürsen sana Shakira'yı veriyorlar.
Hmm.
Peki bu işe pike ne der?
Get a cartel gang.
Pike mi ne der? Üstünü örtersin.
Dikkat pike çekmeyin. Dikkat pike çekmeyin. Peki. O yüzden konuşmuyor demek ki bu adam. Konuşunca böyle oluyor işte.
Shakira'yı bekliyormuş bütün oyun boyunca.
Gashira. Go to Fort Stanton and steal a Colombian gang car. Tamam, çalarız. Yapmadığımız şey değil açıkçası. Yolu söyler misin Efe?
Çalmak bizim işimiz.
Evet. Nereden gidiyoruz?
Turn left please.
Tamam, döndüm.
Devam.
Çok e, navigasyon bir insansın. Evet, devam ediyorum.
Aynen aynen. Devam. Sola dön azıcık çünkü yoldan çıkacaksın diğer türlü.
Ha, ulan gidiyordum dümdüze.
<laughs> Şimdi yoldan çık sağdan. Düz düz sağdan.
Yoldan çık.
Ha.
Yoldan çıkmak benim işim.
Soldan. Aferin. Bak, ama dönem...
Dire, dire, hayır, direğe çarpmıyor muyduk gitmek için?
Hayır. Hayır.
Direğe çarpınca orası açılmıyor mu Fort Stanton?
Hayır. Hayır. Yok öyle bir şey.
Kapandı o zaman şimdi. Düz gidiyorum. Kapanmış şimdi o. Müslüman olmuş.
Hmm.
<laughs> Allah kahretmesin. Polis ne haber abi?
Oh.
Bari bir şarj aleti ayarlayın lan.
Tamam işte bak şurası.
Hangisi?
Düz devam et, göstereceğim.
Ediyorum. Şu Bobcat'e benzeyen ama Bobcat gibi tam olmayan, o Bobcat'i biraz andıran ama Bobcat'in biraz daha küçüğü olup daha hızlısı olan arabayı alacağız şimdi.
Bobcat'in büyüğü.
Şuradan dönmek istiyorum.
Burası zaten, buraya döneceksin. Söylemedim sana.
Hmm, evet, Fort Stanton yazdı hakikaten.
Aha!
Vallahi mı?
Ha. Ya oğlum uzaktan.
O iki tane. Ben arkadakini almak istiyorum, evet.
Arkadakini al, arkadakini. O daha güzel.
Öndekini çok beğenmedim, o hali tavrı.
İnşallah falan.
İyi.
Kartel Cruiser işte. Bak orada varmış zaten.
İnşallah demek istedim.
Çalmamıza gerek yokmuş.
Yapma ya.
Gördün mü? İnşaatın içinde.
Ya bak, bunu da öğrenmiş olduk.
Evet.
Ama artık işimize yaramaz büyük ihtimalle.
Yok canım, daha Kolombiyalılarla takılırız ya.
Aynen. Yani görev olmasa aynen.
Shakira Makira.
Yani ucunda Shakira varsa ben devamlı buradayım.
Neyse. <laughs> Bak kaza falan yapmış adam. <laughs> Onlar neydi lan öyle?
Allah kaza bela vermesin.
Arabanın yarısı.
E geldik biz göreve.
Çık o zaman. Ama hala ateş ediyorlar işte.
Ateş ediyorlar onlar. Biz yokken de ediyordur onlar, ben size söyleyeyim.
Evet.
Biz denk geliyoruz yani. Bak hala ediyor.
<laughs> Hala.
Evet, burada mı?
Bak bir içeri.
Koskoca Kenji oğlum. Öyle yukarıda olur onlar. Kenjiler hep yukarıdadır.
Kendisi yazdı, kendisi bozdu.
Azdı Kenjisi bozdu. Kirli
Yukarı yukarı. Up. Aha!
O Kenji. Ne haber abi? <laughs> Ne yapalım abi şimdi?
Kanka ne haber? Bence in sniper'la vur.
Sniper'ımız var mı?
Yok. Var mı? İn bak.
İnbak istedim. İnbak esintisi bilir misin? Şimdi biz buradan inersek bunlar bizi görmesin.
Aşağıda bak. Ha ha.
Ay! Ah Efe ah. Bu benim yüzümden oldu galiba. Yo. İkimizin hatası. Tekrar ben dönüp yapmak istiyorum. Dönüp bakmak istedim. Evet. Bu boşlukta bir konu açman lazım Efe. <laughs> Lütfen konuşur musun?
Çok...
Çok... Yani arkadaşlar.
Dipten geçmişim ya. Bunu da herkese <laughs> söylemek istiyorum falan.
Gerçekten ilginç bir konu çünkü.
Evet.
Efe'nin bir dersten geçmesi dosya konusu.
Çok büyük bir şeydir yani.
Şunu kırmak istiyorum. Kır zincirlerini gel aşka kanalım seninle.
Aa, oy.
Ah Doruk ah.
Dün ne oldu Eskişehir maçı?
Bilmiyorum ki. Ya var bir şey diyeyim mi? Fuck the Doruk. Fuck the Doruk.
Tuvalete mi gideceksin?
Evet.
Niye? Niye?
Sıkıştım çünkü.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Recai ya. Ne varsa Recai'de var. Kolay bir görev ver de bu bölümü bitirelim. Yoksa kırk altı dakika falan olacak.
Yükleyemeyeceğiz sonra.
Aynen. Gone fishing. Tamam. Balıkçılığa çıkalım. Balığa çıkalım.
Balıkçılığa.
Balığa çıkalım ya da. Heh, sonunda sıçmasını bitirmiş kardeşim. Tamam. Tam bizim uzman olduğumuz o teknelere atlama falan. En iyi yaptığımız iş zaten.
Ben hallederim şimdi.
Tamam. Ne dediğini falan duydun değil mi?
Evet.
Polis botu çal diyor bir tane. Harika. Harika. Hop! <laughs> Damn skills.
Hop da güzelim.
Peki. Ha şimdi dönüşe iyi bakmanı istiyorum. Şimdi herkes yapamaz. Görüyor musun? Herkes yapabilir bu. Hmm, kuruma. Bruma'nın dünkü futbol hakkında söyleyecek bir şeyin olması lazım. Dünkü derken bu arada bunu ne zaman yükleyeceğimiz belli değil. Tarih ver. Dün tarih neydi?
Ee, yirmi sekiz Ocak mıydı?
yirmi sekiz Ocak mıydı?
Dün duruma... Duruma.
Duruma bağlı diyorsun.
Dün buruma forma giydim ya. Bilmiyorum.
Forma giydi galiba. Ama forma girememiş maalesef.
Ne oldu ne? Ne oluyor?
Portland'da da Portland'da.
Ha. Hmm, ha.
Portland Trail Blazers.
Hmm. Ne kadar boktan işler yine biz yapıyoruz.
Evet. Şuradan döneceğiz herhalde.
Yo bence düz gitseydi canım. Bütün şehri turu yapsaydık yani. Lan.
Belki yol kenarında falan buluruz polis botu, belli mi?
Bak burada hiç güzel anılarımız yoktu biliyorsun değil mi?
Hakikaten.
Yerinde yerler esiyor.
İçimde yerler eser, halimi bir görsen. Hakan Peker. Evet, doğru yerde miyiz?
Evet. Evet.
Evet.
Bence yine bulamayacağız ama.
Bir yerden aşağı inmemiz lazım tabii de nereden ineceğiz?
Can, o Can bir dakika. Nereden ineceğiz? Buluruz ya. Buluruz buluruz. Acelemiz yok.
Tabii canım.
Aman otuz bölüm sürse ne olur? Aa bu bizim yine şey mekan mı hani?
Aradan girdiğimiz.
Şuradan bir yerden şuradan.
Ha.
İyi. Kazasız belasız inşallah.
Ha.
Yok.
Kızlarla Asuka ile tanıştığımız yer.
Aynen aynen. Asukalara gittiğimiz gün.
Anne ben bu akşam Asukalardayım.
Asukalardayım. Beni beklemeyin.
Yalnız taytım onlarda kalmış.
<laughs> Güzel. Evet şimdi çok kritik bir.
Polis niye buraya koymuş bunu? Sen beni niye çağırdın?
Cloud çalır falan. Çalır.
Çadır mı?
Yani bugün konuşamıyorum. Get to the lighthouse and rub out Ray's partner. Peki. Partner'ı söyleyişimi duydun mu?
Partner.
Partner.
Arda krampon atmış, gördün mü onu?
<laughs> Evet. Gördüm.
Sebebi neydi ki yani? Niye krampon atmış?
Ne bileyim. Ya Türk müydü diye bir şüphem vardı. Artık yok yani. <laughs> Kesin Türk.
<laughs>
Düşünsene Pique'yi atıyor falan. Yani İspanyol adam yapar mı öyle şeyler? Dubai'ye çarpacak mıyım acaba? Dırırırırı. Çarpmadım. Bütün, iz bütün izleyenleri kandırıyorum.
Arkadaşlar ben kalp krizi geçirdim. Görüşürüz.
Şu gemiye mi dalacağız?
Yok canım, şaka yap. Öyle şey olur mu ya, manyak mısın? Allah Allah.
Hakikaten bu değil lan galiba. Ya şu anda yirmi dakikadır falan oynuyoruz. Hiç görev yapmamamız beni çok sevindirdi. Şimdi burada da öleceğiz zaten.
Evet evet.
Hiç kaçarı yok.
Ya yükleriz, ne olacak?
Aynen aynen şey yaparız.
Öldük.
Editleriz. <laughs> Ya bu herif bak yalnız gözüküyor ama bak işte.
Aa, bir el bombası attı lan.
Tabii. Tabii. Ya burada bombam var ona göre dedi yani.
Ne oldu?
Aha. Ha balık öldürüyor. Vay terbiyesiz.
Öyle balık mı öldürülür lan?
Yok öyle. Tam balık yasağı var bu aralar. Sen ne yapıyorsun? Ha, bu da bana da atar tabii, atacak atacak.
Bombayı sana atmasın da.
Onun işi o. Ay!
Düz düz bas.
Oğlum patlayacağız şimdi.
Abi ne yapıyorsun ya?
Abi kar kayalıklardan ben gitmeyi çok seviyorum. Dur şimdi yakalayacağız onu.
Kar kayalıklar.
Bu kaçar değil mi şimdi?
Oo, ateş ediyorsun.
Come on. Hiçbir şey olmadı bu herife.
Vuramadın çünkü.
Ha. Aman. Ha işte onlara çarpmayacağız demek ki.
Varil bırakıyor herif.
Vallahi uçar gideriz yani. Ben senin yerinde şimdi ateş ediyorum.
Vur! Ateş et ya. Ama vuramıyorsun işte.
Şimdi vuracağım ama bak. Bak. Sen şeye bak. Zarar veriyor muyum ona bak.
Varilleri patlat aslında.
Yok işte öyle olmuyor. O variller atılmak için var. Ağzıma ağzıma gelecek şimdi onlar. O yüzden çok yaklaşmak istemiyorum. E bayağı vurdum bu adamı. Öl artık.
Tamam. Az kaldı canım.
Aman. Aman. Balıkların oradayız.
Çok döndü.
Çok fena ya. E öl artık.
Hı, çok az kaldı hadi.
Abi dolduruyor falan. Bak. Bak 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 şerefsize bak.
Bitti bitti.
Kaçıyor. E öl artık. Öl artık. Öl. Bak indi.
Ay.
Suya atlama da.
Neredesin sen? Oğlum. Arabaya binecek değil mi?
Sniper'ı alaydın iyiydi ya.
Hmm. Abi. Ya orada beklemesi beni sevindirdi. <laughs> Sağ ol kardeşim.
<laughs> Eyvallah kanka.
Oğlum görev yaptık. Woo! Silahını da alırım.
Bunu kutlayalım bence.
Oğlum görev yaptık.
Silah sık silah.
Ne yapayım? Silah sıkayım. Taze sıkılmış Uzi. <laughs> Niye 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 niye? Nereden gideceğiz acaba? En güvenli yoldan gidelim Allah aşkına ben.
Denizden. Denizden git olmuş. Bin tekneye geri dön ya.
Abi tekneye bir bin. Emin misin? <laughs> Gerçi kıyıdaydı zaten değil mi?
Binebilirsen.
Biz bineriz ona. Yok gitmiş.
Yok. Evet.
Tabii ki. Hiçbir şey bizim için kolay olmamalı.
Yola çık şuradan yürü ya.
Öyle yapacağım. Yol var mı orada bilmiyorum ama.
Yol var dediler. Lan!
Aa yok, oraya giremiyoruz.
Şu şeyleri kır kır. Kırılır onlar.
Kır zincirle. Kırıldı kırıldı. Biraz zor oldu ama. Hop çat.
Hop. Oo yavaş.
Evet. Vallahi görev yaptık arkadaşlar.
Neredeyiz lan acaba? Bizi kutlayın yani.
Bu bizim için bir ilk.
Hayır.
Kır zincirlerini gel aşka kanalım seninle.
Kırma.
Kaydedeyim mi?
E kaydet. Bitirelim artık zaten.
Kaydet, <laughs> evet, bu görev bitsin.
Bu görev.
Evet, onuncu bölüme şerefine e, <laughs> görev yapmamak istemiştik ama yanlışlıkla yaptık bir tane. Olsun arkadaşlar.
O kadar uğraştım yapmamak için ama.
Bu arada Efe, şu konuyu gündeme getirelim. Arkadaşlar takip ettik şeyleri. Yani çok takipçisi olan, çok abonesi olan kanalları şöyle bir baktık. Bu işi yapanların arasında. Hepsi, yani çok, çok duygulanıyorum bu konu olunca.
Niye sesin kısıldı lan? Herkes duymasın diye şey yapıyorum.
Evet. <laughs> Çok ut- çok utanıyorum.
Yalnız bak kimse söylemeyin, tamam mı?
Yani aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Aboneye ihtiyacımız var.
Evet ya.
Şu anda bu işten para kazandığımız falan yok yani. Kimse yanlış anlamasın. İyi hissediyoruz kendimizi gerçekten.
Ben de yanmada da.
Ölmezsek daha iyi hissedeceğiz kendimizi. Tamam. Ko-, ben konuşmaya daldım tabii. Arkadaşlar görüyorsunuz neler çekiyoruz. Kısaca lütfen abone olun, beğenin.
Yani destek verin bize, biz de devam edelim.
Ya şu anda bu işe yeni başladığımız için orada sadece bir kişinin bile beğenide bir artış olması bizi çok sevindiriyor yani.
Çok çok önemli canım.
Çok sevindiriyor. Lütfen. Bak. Mesela bunu da yanlışlıkla yaptım.
Adamı adam vuramadın. Evet.
Arkadaşlar yani umarım kaydetmeye gidebiliriz bu görevde. <clears throat> Bir anlaşma yapalım. Eğer kaydetmeye gidersek beğenin.
Facebook'ta paylaşın.
Evet bir şey.
Twitter'dan takip edin.
Arkadaşlar lütfen ya. Çok tatlı çocuklarız biz. Bizden zarar gelmez. İyiyizdir yani. Fena değilizdir. Daha çok abonemiz olursa, daha çok beğenirsek daha iyi geyik yaparız bence. Değil mi?
Tabii tabii.
Ben öyle yani abone sayısına göre geyik yapıyorum. Şu anda o yüzden çok iyi değilim.
Şu an otuz üç, e, o yüzden ben hiç konuşmuyorum ya.
Evet.
Ben hiç şey yapmadım.
Evet evet yani. Efe, Efe yüzüncüden sonra devreye girecek.
Ve hediyemizi de anımsatalım. yüz abone arasından bir
Aynen. Yapılacak çekilişte sürpriz hediyeler sizleri bekliyor. Bizim için de sürpriz olacak bu hediyeler.
mesaj açacağız. Numaranızı yazın bize.
<laughs> Aynen. İmzalı kalem göndereceğiz. <laughs> İlk defa bu.
Hmm.
Kalemin üstüne imza atacağız.
Laptopu göndereceğim. Tabii yok öyle bir şey.
<laughs> Peki.
Gelin hep birlikte oynayalım falan.
Evet.
Bir şeyler bulacağız ona. Siz yeter ki abone olun, paylaşın, beğenin.
Bir dakika, şuna bir yumruk atmak istiyorum. Tamam. Atamadım. Evet. onuncu bölümün sonu.
Haydi.
Nice onuncu bölümlerde.
Görüşürüz.
No such machine.